Melis Nişantaşı University kasa. Müziğimi cinsiyetçi Batu Flex'le piyasayı baş aşağı.
Ama kim olduğunu hala çözemedim amına. Kanka bunny yapan öyle ya. Adam bunny'si de bozulmuyor. Amına koyayım, yaptığı şeye bak ya.
Abi bir dakika, nasıl gelmez lan neyse. Şimdi sağda tehlikeli madde.
Peki ben bu adamı nasıl keseyim? Kanka adamı slayler misiniz bak?
Lan ne sılay lan? Bir dakika. A P vuruş atmam lazım. Abi bir kere değdiriyorum A P'li. Oğlum adam serverdan çıktı. <laughs> Ha, ne oluyor lan? Şöyle hızlı bir ban ile çıktık. Selamünaleyküm kardeşim. Şöyle bir e, deli edeyim seni. Nasıl yapalım? Hop zınk. Onuna uğradığını onu koysam.
O bunny ne kral?
O ban ne kral? Evet, hepiniz selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere C S bir nokta altıda Jailbreak'teyiz. Evet beyler, bugün yine isyan atıyoruz. Şimdi şöyle bir yeni klavyeli isyan denemeleri. Şöyle bir koysam bir dakika. Hop selamın. Evet bu arada beyler bu videoda şöyle dümenden bunny yapıp ne diyor? Tetik.
Adamın yaptığı bunny'e bak ya.
<laughs> Adamdaki bunny'e bak diyor şimdi. Bu videoda şöyle bir komutçuları deli etmeye çalışacağım. İnşallah isyan yemezse. Selamünaleyküm. <laughs> Mermisi de bitti. <laughs> Abi komutçu deneyeceğiz. Bu arada ver kanala abone değilseniz abone olmayı
Fake atıyor ama kim olduğunu hala çözemedim amına.
<laughs> ve şimdiden de like atmayı unutmayın. Şimdi on saniye lazer diyor. Şimdi selamünaleyküm kardeşim. Hop şöyle bir iki bir. Evet hook da basıyor, güzel. Bu arada ver şöyle tüm serverlara girip isyan atmayı deneyeceğim. Şöyle selamünaleyküm. Oy.
Ya kral.
Ya kral. <laughs> Nasıl vurdum lan? Evet bu arada ver dün attığım videoda abi arka plan sesleri bir tık hafif şey çıkmış, yüksek çıkmış ananı avradını. O yüzden bir, bir tık kısıkta izlerseniz daha iyi şey yapılır. Bu arada şöyle bir daha gireyim. Selamünaleyküm. <laughs> Kardeşim ne yapıyorsun? <laughs>
Kanka bunny yapan kim öyle ya?
Bana yapan kim öyle ya? <laughs>
Yapma da bir komut ver. Geç kulak yap.
Kaza geç kullar kaptı. Şöyle bir kullar açılsın. Biz şöyle hızlıca gidelim. Bu arada ver. Ya abi iki gündür de oyuna girmiyorum.
Evet. Kullarda amına koyayım o.
İki gündür de evde yoktum dümenden. Buz mu diyor, boz mu diyor. Bir buz diyor, sonra boz diyor. Neyse. Bu ne yapıyor oğlum?
K Z bir başla.
<laughs> Lan dondurdu.
Başla.
Ee, şöyle bir Ömer'i bekleyeceğim kardeşim, gel. Ömer'in yüzünü de...
Adam seni bekliyor amına koyayım.
Adam bekliyorum. Evet Ömer.
Hadi seri oyna, seri oyna, seri oyna.
Hadi oğlum seni bekliyorum lan. Hadi gel. <laughs> Adam ikili çekti. <laughs> Abi.
<laughs> Amına koyayım ya.
Abi adamı bekledim, şaka gibi ya.
Kim öne?
Evet şöyle bir L R kaldık dümenden.
Keyifler
Şöyle bu videoda şöyle server gezindirme, gezmeye çalışacağım.
Şöyle evet, ne yapıyorsun? on beş yüz arkadaşlarına.
Şimdi ne yapıyorsun diyor.
Lerene.
Y nokta L R Deagle Bahis otuz dokuz gel. otuz dokuz T L ile şunun bir kafasına E S atalım.
Bu ne yapıyor lan?
Şu amına oğlum o amına koyayım o ne kanka ya.
Hop. Oy! <laughs> Man.
Attığı strafe'e bak amına koyayım.
Abi H S bak, ne yapıyorum bir T. Abi benim H S hala şık.
beş tane de kafes, beş tane de kafes. Hadi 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 hadi.
Şimdi beş saniye kafes. Hop.
Oha kanka o ne amına koyayım.
<laughs> Oha kanka.
Oo bu ne? Harbi o amına koyayım.
Hop. Selamünaleyküm. <laughs>
Ya ne yapıyorsun da kesin bir şey var amına koyayım.
Ne yapıyorsun ikisi bir şey vardı yani. O bana yapmadı.
iki bin F P S falan alıyor büyük abi. on saniye kanka gibi bana yapalım.
Şimdi on saniye K Z diyor. Şimdi buna bir
Oy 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 geliyor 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 gönlümün efendisi. Ananı.
Oo, üç. Biraz bayını gezinelim abi.
Kanka ne yapıyorsun amına?
Bu videoda şöyle dümenden şey yapalım.
Gömüldü mü?
Gömüldü mü diyor. <laughs> Kardeşim.
Gömülmedi zaten.
Oo, evet bana can çekelim.
Ölmüyordu adam.
Şimdi buna bir E S atalım abi. Bir şeyle, A O P ile. A O P vuruşu deneyelim buna biraz.
Ee?
Şöyle biraz bana yapalım. Bu ölmez ya diyor.
K Z sever bari.
<laughs> Evet bu arada ver. Kanalın bildirimleri açık değilse bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi
Oo herkes kaçar. Oo adamın yaptığı bunny'e bak kanka, bu ne ya?
hop.
Ben bunu nasıl keseyim amına koyayım?
Dur bakayım, buna uzaydan bir A O P vuruşu gelir mi?
Ya
Şimdi hop, zınk. Bir dakika, gelecek gelecek gelecek. E, oo değdirdim.
ne yapıyor adam? Serke geldi amına koyayım.
<laughs> Şimdi buna bir ace geliyor. Şuradan uçalım yine. Selamın. Oğlum. Lan nasıl?
Kanka adam A W P ile kes. Adam bunny'si de bozulmuyor. Amına koyayım yaptığı şeye bak ya.
Abi bir dakika, nasıl gelmez lan neyse. Şimdi sağda tehlikeli madde.
Ben bu adamı nasıl keseyim kanka? Adamı slayler misiniz bak?
Lan ne sırayı lan? Bir dakika. A O P vuruş atmam lazım. Abi bir kere değdiriyorum A O P'le. Sonra diğerini de adamlar kaçıyor maçı. Şimdi şuna bir A O P vuruşu geldi abi. Şöyle yine banimizi yapalım. Oğlum adamın kafasına mermi.
Kanka bu ne ya?
Allah kahretmesin. Geliyorum.
Geliyor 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 geliyor.
Oo.
Oo.
Oy. <laughs> Ne yapıyor oğlum bu? <laughs> Abi komutçuyu çıldırtmayın. Bu arada ben böyle videoların devamı için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Oğlum adam serverdan çıktı. <laughs> Komutçu serverden çıktı. Yok artık. Evet kardeşim, bu arada izliyorsan bu videoyu kanala abone olup like atmayı unutma. Diğer komutçuları çıktığında sen de zevk alırsın. <laughs> Adam büyük ihtimalle her el isyan diye komuttan çıktı lan. Evet on beş saniye kafes diyor. Şöyle bir... Oğlum bu ne yapıyor? Allah kahretmesin. Şimdi abi bu orta, orta ortaya sıkıyor. Evet yeni komutçu geldi. Yeni komutçu değil mi? Adamın C F G baksana diyor. Yeni komutçu da geldi. Yeni de, o da C F G diyor. Şimdi inşallah yemez bu isyan. Şöyle bir gidelim. Aa adam görüyor lan. Oo takip ediyor bir de ya. Güzel. <laughs> Şöyle biraz gidelim abi. Şuradan silahımızı alalım. Selamun aleyküm diyelim. Dur bakayım. Boğaba gireyim. Boğaba. Aa direkt şey yapıyor bir de ya. Ha öyle mi olmuş kardeşim? <laughs> Adam şey yapıyor bak. Dışarmadı. Ee.
Lan ne yapıyorsun? <laughs> Evet biraz deli edeyim. Hop. bir, iki, üç. Görüşürüz kardeşim. Lan diğer komutçu da çıktı. <laughs> Abi şaka mı? Komu <laughs> Komuda gelen komutçularımız kaçmaz. Abi isyan atıyorum, komutçular komuttan çıkıyor. Şaka mı lan bu? Bu nasıl video oldu? İsyan attım, komuttan çıkıyor ama. <laughs> Evet bunun altına üç bin beş yüz otuz beş bin like gelirse Shrek kafasını kafama takıyorum, video çekiyorum. Evet abi kapı açıldı, bir saniye. Şimdi şöyle selamünaleyküm. Dınk dınk dınk. Vuralım. Abi komutçu arıyorlar şu an. Komutçu yok serverda. Yok artık. Herkes komut vermeye çekiniyor. Oğlum lan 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 lan. Evet bir dakika, komutçu mu geldi? Bir dakika, bunun godu yok, godu yok, godu yok, godu yok, godu yok. Lan nereye gidiyorsun? Bir dakika. Hop selamünaleyküm. Senin godun yok kanka. Seni bir vurayım. Gel, neredesin? Oraya gittin. Hop. Hop, selamünaleyküm. <laughs> Abi on saniye K Z verdi şimdi. Şöyle banimizi yapalım. Şöyle hayvan gibi bani ile. Oğlum lan senin internetin mi gitti lan? <laughs> Evet yine başka bir server'a girdim. Şöyle bir yine kill çekelim. Oo bunu da ben öldürdüm hiç can çekmeden. Abi bu kadar basit olmamalıydı ya. Y nokta L R. Şimdi Deagle yine geldiğim gibi server'a bir sonraki aldım. otuz dokuz G B'mi yatıyorum. Şuna bu uçan S atar mıyım ya? Bir dakika. Evet. Zıy. Ananı avradını. Oğlum oyun yenisi olmasa var ya mermi giderdi. doksan bir. Hop zınk. doksan bir selamın. Ale bir dakika, selamın aleyküm. Tamam gitmesi lazım. Bınk. Görüşürüz kardeşim. <laughs> Abi bunun da mikrofonu kesiliyor. Allah kahretmesin. Şöyle bir gireyim. Zınk. Ne yapıyorsun oğlum sen? <laughs> Evet, hard komut açtı. Şöyle bir deagle'ımızı aldık. Şunun bir biraz komut versin, sonra kafasına vuracağım. Ee, zınk zınk. <laughs> Adam hem gol aldığında hem de hard komut aldığında hepsinde ölüyor lan. Hücreyi açtığım gibi K Z iki. Nasıl belleyeceksin kral onu ya? Bir dakika. Adam nasıl belleyecek onu ben? Oğlum bu yerde duruyor. Alo komutçu ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun reis? Reis sen harbi yerde A F K'lar mı vuruyorsun? <laughs> Oğlum kapıyı açtı, A F K'lar vurmaya gitti lan, hiç kaçak maçak düşünmedi.
Beyler altın kuralı eğilmek.
Altın krala eğilmek, herkes kafese geçti. Abi şaka mı lan?
Geç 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 geç.
<laughs>
Tamam bir yere got al.
Aldım golü diyor. Adam bu arada eski komutçu galiba çünkü golü var mı?
Geç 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 geç. Got var got got.
<laughs> Abi diğer el, diğer el açılıyor, haberi yok herhalde bunun. <laughs> Bu da çıktıysa ağlarım. Ananı avradını, bu da çıktı lan. Oğlum bu komutçu da çıktı. Şaka mı lan? Oğlum isyan attım. üç komutçu da oyundan çıktı. Şaka mı oğlum? <laughs> Abi iki bin hızla bana yapıyorum. Hala kapının açılmasını bekliyorum. Bu arada yeni server'a girdim. Herkes bir sınıf diyor. Şimdi ben silah alıp, evet silah alıp kaçmayı deneyeceğim. Şimdi on saniye sınıf diyor. Oğlum.
Abi.
Kral arkanda adam girdi ama. iki bir sıfır. Şöyle bir bizim gömülenlere vurmaya. Kardeşim sen ne yapıyorsun dayı? Ne yapıyorsun? <laughs> K Z ilk bir mi? K Z ilk bir nasıl ayarlayacaksın reis ya? Şimdi koruma şurada duruyor. Koruma şöyle bir oğlum. Lan pinge bak korumanın. <laughs> Oğlum ne oluyor? Evet her neyse bu videoda bu kadar olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi unutmayın.
I just gotta get through.
Eee,